Bugün mutmaineyi biraz derinleştireceğiz. Sonra Radiye'ye gireceğiz. Önümüzdeki hafta nasipse Merdiye, Mardiye, yani fark etmiyor, ikisi de deniyor. Kamile'ye dokunabileceğiz sadece. Orası çok anlatılan bir yer değil çünkü. Aslında bakıldığında bunların hiçbiri doğru düzgün çok anlatılmaz. Yani anlatıldığı kadardır aslında. Herkes de bunu bildiği yerden, zevk ettiği kadarıyla aktarabilir. Kimisi derin aktarır, kimisi yüzeysel aktarır. Ee, Hüdayi Hazretlerine baktığımızda hani dördünü anlatır, böyle yüzeyden geçirir, bırakır. Çünkü niye? Tecrübe gerektiren yerler buralar. Kitabi olarak biliyor olmak demek ancak bizi bir e, çukur olmaktan kurtarır. Yani bilgi dediğimiz şey bizi bir parça farkındalıkla bakmamızı sağlar. Ama bilgelik denilen şey bildiğini yaşayan kişiye bilge denir. Bir başka bilge tanımı da vardır. Bilge yaşar, onun yaşadığına bir tanım yapılır. Yani pratiğini yaşar, üzerine teorisi gelir. Ariflere baktığımızda genelde pratiğini yaşamışlar, üstüne teorisini daha sonra bilenler, araştıranlar anlatmış. O yüzden burada esas olan şey pratiktir. Yani nedir bu pratik? Sizin deneyimli olmanız. Günümüzde şöyle bir algı var. Bilmenin sanki olmak olduğu gibi bir izlenim var. Bilmek olmak demek değil. Kur'an-ı Kerim'de onlar kitap yüklü merkep diyor Allah. Eğer bilmek, bilgi perestlik bir e, seviye olsaydı buna bir ayetle uyarmazdı Allah. Yunus ne diyor? İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir diyor. Yani ilim bilmek mevzu değil, kendin bilmek esas olan. İlim dediğimiz şey bu sadece bize ışık tutuyor. Yoksa harfe gelmeyen, duyguya dökülmeyen, tanımlanamayan ve tanımlanamayacak da bir dolu şey var. Yani dünyanın bilgi seviyesine erişsek de Allah'ın deryasına daldığımızda bunu çok idrak edemeyiz. Orada sadece yaşantı var. Yaş, her yaşantıya da bir e, tanım gerekmiyor. İnsanın en büyük hatası bu. Her şeyini tanımlamak istiyor. Çünkü günümüz insanı, yani bu seküler dünyadaki insanların büyük çoğunluğu kontrolperest oldu.
Her şeyi kontrol etmek istiyor. Bileyim, tüketeyim. Bileyim, tüketeyim. Bildim ama harekete geçemiyor. Benim en çok duyduğum şeyler yıllardır şu. Hocam çok şey biliyorum ama harekete geçemiyorum. Çünkü o bilgide bir hareket yok. Bilmek için bildi. Öğrenmek için girdi. Ee, bilgi obezitesi oldu. O yüzden kımıldayamıyor. O yüzden harekete geçemiyor. İbadet tanımı şöyledir. Namazı kitaptan saatlerce okursunuz. Bir alime gidersiniz, dersiniz ki kitaptan okudum işte tam öğreneyim başlayacağım. Alimin size vereceği cevap şudur. Sen başla, kitabı sonra okursun. Pratikte yaptığınız uygulamalardaki hataları gördükçe kitaba başvurursunuz orada. Yolculuk böyle gider. Ama hakikat tarafında da böyle mi gider? Evet, hakikat tarafında da bir kısım böyle gider. Ama biraz farkındalık çok yara almamayı sağlayabilir. Yani aynı hatalara düşmemeyi sağlayabilir bizim için. O yüzden bilgi çok kutsanacak bir şey değil. Sadece bir araçtır, bir buraktır bilgi. Ama kutsallaştırırsanız şunu şu noktaya getirir sizi. Bildin, bildin, bildin bir duvara toslatır bırakır. Çünkü uygulamaya geçtiğinde o bilgiyi, pratiği çok başkadır bilgi. Yani çıktım erik dalına, anda yedim üzümü. Hadi bakalım bunun pratiğini nasıl yapacaksın? Bak, bunun pratiği ne? Bunun pratiği çok başka. Yani Yunus burada bir, buna şatiye deniyor, bir şatiye söylüyor ama Yunus bir hal yaşadığı için bir şatiye söylüyor. Yani haline, ahvaline, yaşadığı o coşkun aşkı sırlamak için bir şatiye söylüyor. Yoksa erik dalına çıkıp anda üzüm yenmez. Yani onda üzüm yenmez. O bir şey söylüyor orada. Bunun pratiği nasıl? Nefsi mutmaine itminan olmuş, huzura kavuşmuş. Nasıl bir huzur bu? Artık nefsten gelecek hilelerin, nefsten gelecek paslı ve hurda hallerin artık farkında. Çok onun tuzağına düşme ihtimali yok. Düşse de çok hızlı yukarıya çıkma, geriye dönme ruhsatı var. Ama nefsi mutmaine şehrine yeni giren biri, bu şehire yeni girmiş biri, geçen sefer de anlatmaya çalıştım, daha şehirde yeni. Bu şehrin yerlileri var, değil mi? Şehrin bir de valisi var.
Burası bir büyük şehir. Ona bir göz oda vermişler. Demişler ki sen artık burada oturmayı hak ettin. Çünkü orası ne? Yeryüzündeyken Allah'ın zat cenneti olarak nitelendirdiği, ırci, dön Rabbine dediği nokta. Yani artık ölmeden önce ölünüze doğru bir giriş yaptı. Eşyanın hakikatine doğru bir giriş yaptı, varlığın hakikatine doğru bir giriş yaptı. Ama bu şehre sadece girmiş oldu. Bu şehrin bir valisi var. Bu şehre rahat gezebilmesi için, şehri tanıyabilmesi için valinin verdiği bir emir var. Muhammed Mustafa'ya benzer. Çünkü oranın valisi o. Yani nefsi mutmaineye ermiş kişi Muhammedi olmuştur. Bu çok önemli bir noktadır. Muhammedi olmak ne demek? Artık onun zahiri, hal, hareket, kadın veya erkek fark etmez. Hal, hareket, tavır onu yansıtır. İçi artık Nur-u Muhammedi ile aydınlanmaya başlar. Şimdi en başa geri gidelim. Yunus'la inelim o emmareye, Yunus'la geri çıkalım. Bakın çok kullanılır. Ama insanoğlu böyledir, tüketir. Çok kullanıldığı için de sıradanlaştırır. Hakikati asla kaybolmaz ama. Şimdi bunca şey söyledim, bildiğiniz bir şey söyleyeceğim. Şeriat, tarikat yoldur varana. Şimdi bunu aldık mı bir cebe koyduk. Nedir? Hukuk, yasalar, değil mi? Yani dış, zahir, elin sınırı harama gitmeyecek, gözün sınırı harama gitmeyecek, değil mi? Dil harama gitmeyecek. Bak, sınırlar belli artık. Bu sınırlar niye kondu bize? Bir Muhammedi ahlak oluşması için. Yani Nietzsche'nin deyimiyle bir üstün insan. O böyle tanımlıyor. Marksistler farklı tanımlıyor. İşte Platonistler başka tanımlıyor. Pisagorcular başka tanımlıyor. Hepsi özünde buradan çaldıkları için delillerim var. Öyle çaldıkları deyince iftira atmıyorum yani. Yani yirmi beş sene verdiğim için kafayı sağlam kırdım yani. Delilli konuşurum. Çaldıkları için aslında hepsi bir Muhammedi portre bunlar.
Elimin sınırı var, dilimin sınırı var, gözümün sınırı var. Yani şeriat dışımı kuşattı. Ahlakımı kuşattı, değil mi? Bunu da öyle kol kesmek, kafa kesmek gibi anlamayın yani. La ilahe illallah derken adam boynunu kesme şeriat zanneden dangalaklar var piyasada. Neden insanları bu ilahi hukuk yasasından soğuttular? Uzaklaştırdılar işte bunları göstere göstere. Çünkü benim insanla, benim hayvanla, benim ötekinle, benim bana benzemeyenle bile ilişki kurmamın yasasıdır o. Herkese de hakkını verme yasasıdır o. Yani benim komşum kafirse onun bende bir hakkı vardır. Ben ona yemek götürmekle mükellef. İnceliği anlatabiliyor muyum? Kapımda bir hayvan var. Doyurmakla mükellefim, komşum çünkü. Yani şimdi bu bak nasıl yasayı iyi anlarsak yasa bize neleri söylüyor. Yunus diyor ki nefs-i mutmaineye e, inşallah çıkarız. Çıkmış insanlar için diyor ki şeriat, tarikat yoldur varana. Sen yasayla, tarikle, yani bu yasayı uyguladıktan sonra çıktığın bu yolculukla ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, benim ötemde, ötelerin ötesinde ne var, benim aşağılarımın aşağısında ne var, sağımda ne var, solumda ne var? Bu sorularla bir yolculuğa çıktın diyor. Yasalarla bu yolculuğa çıktığın için korunaklısın diyor. Yasasız bu yolculuğa çıkarsan uçarsın. Herkes mahallesinde bir deli görmüştür. Hep de onlara bir hikaye uydurulur. Biz sadece delilik tarafını alalım. Yasayla hareket etmeyen yolda pantolonu da indirir, tuhaf hareketler de yapar. Niye? Çünkü bir yasaya bağlı değil ve muaf o. Deli çünkü. Allah bilir nerede, hangi durumda o aklını yitirdi. Ama bu tarz manevi yolculuklarda yasa yoksa, bakın yasa yoksa delirmek olasıdır. Bir işaret alır, Allah bunu mu demek istedi? Şuradan bir ışık gelir, der ki tamam bu gece miraca çıkıyorum. Orada bir halı oynar, der ki eve girdi bizim melekler. Psikiyatri servisi, Xanax ve diğer ilaçlar. Uzun bir yatış, bir terapi süresi. Niye? Çünkü burası kontrollü girilmezse mistik, yani şimdiki dilde söylüyorum, mistik bir alan olduğu için ne yapar? Vesvesemizi artırır, obsesyonumuzu artırır, takıntılarımızı artırır.
Yani İbn Sina vesvese hastalığı diyor. Günümüzde bunu obsesyon deniyor. Bir de farklı bir obsesyon var. Bir cinin falan musallat olmasına da obsesyon deniyor. Yani uğraşıyorsun sen o alemle, o da sana kafayı takıyor. Yani o da çünkü onlar da çünkü takıntı yapıyorlar. Hasılı yasalarla girdiğimiz zaman bu yolculuğa bir sorun olmuyor. O yüzden Yunus diyor ki şeriat, tarikat yoldur varana. Yani sen bir yolculuğa çıktın. Yasalarla da bu seni koruyor. Sen de yasalar tarafından korunuyorsun. O yasalar aynı zamanda seni diğerlerinden korumak için olduğu gibi diğerlerini senden korumak için de var. Yani sadece diğerleri diğerleri değil. Ben de bir yaramazlık yapamam yasalar varsa. İnanıyorsan o yasalara uyacaksın yani. Marifet, hakikat andan içeri diyor. Ya da ondan içeri. Her iki anlamı da var. Şimdi o zaman ne oldu? Marifet ya da hakikat marifet andan içeri. Çünkü iki söylem var burada. Çok önemli değil. Şehri neresi? O itminan bulmuş, huzur bulmuş. Çünkü huzurun huzurunda olmuş. Artık yani bir ne oluyor? Artık o bir tırnak içinde hazret. Her an huzurda olma bilinciyle yaşayacak. Hakikate erdi. Hakikat şehrine girdi. O şehirde biraz yürüyünce işte ona marifet de veriliyor ya da işte tersi. Yani bu kavramlara çok takılmayın. Sebebi şu. Bu kavram ve tanımlar bu haller yaşandıktan ortalama yüz yüz elli sene sonra, hatta iki yüz iki yüz küsür sene sonra ortaya çıkıyor. Arifler bunu yaşamışlar ilk önce. Onlar bunu yaşarken hakikat, marifet dememişler. Anlatabiliyor muyum? Yani bir isim koymamışlar. Sonradan işte insanoğlunun o hem iyi hem kötü tarafı tanımlar yapmışlar. E günümüzde de artık tanımlarla bir tanımperestlik söz konusu. Herkes bir şeyi tanımlamaya çalışıyor. Oysa ki bir şeyi tanımlamak yerine yaşıyor olmak lazım. Yaşarsanız tanımı sizin gönlünüze bilgi olarak gelme ihtimali yüksek. Ama tanımlamaya çalışırsanız halde kalmaz, bilgi de gelmez. Tekrar söylüyorum, halde kalmaz, o bilgi de gelmez. Çünkü insan hemen şuraya saplanıyor. Tanımlamalıyım, ne yaşadığımı bilmeliyim, ona göre davranmalıyım. O, o yüzden davranıyor, şöyle olmalı. Korkuyor çünkü. Hep değişim sancısı bunlar. Hep değişim korkusu.
Hem değişim korkusu hem de burada şöyle bir şey var. Neye dönüşeceğine dair bir fikri yok. Ama her bir adımda o ezel alemindeki o asli özüne doğru ciddi bir adım atmış oluyor. Ana vatanındaki o öz tertemiz haline dair bir ciddi adım atmış oluyor. Her bir nefs mertebesindeki o yükselme ana vatana doğru ciddi adım atmak. O yüzden hakikat, marifet, ondan içeri, andan içeri. Şimdi hakikat şehrine girdi. Hakikat şehrine girdiği için huzur bulmaya başladı ama şehri tanımadığı için hala huzursuz. Yan komşusunun kim olduğunu bilmiyor. Kapıyı bir çalıyor, Eşrefoğlu Rumi. Orayı bir çalıyor Yunus Emre. Burayı bir çalıyor Tapduk Emre. Ne oldu? Komşularını tanımaya başladı. Çünkü niye? Orası zat cennet. Yeryüzündeyken Cenab-ı Hakk'ın zat sırrına vakıf olmuş. Yani ne demek bu? Onun o ahadiyetine vakıf olmuş, vahdetine vakıf olmuş. Ne yana dönerseniz dönün Rabbinizin yüzü oradadır ayetini yaşarken onlar idrak etmiş. Nefs-i mutmaine, ne yana dönerseniz dönün Rabbinizin veçi, sureti, yüzü orada. Nasıl yani? Şimdi bardağa döndüm, orada mıdır? Oradadır. Tavana döndüm, orada mıdır? Oradadır. Yere döndüm, orada mıdır? Orada. Yani artık ariflerden bir tanesi şöyle diyor. Kıblem her yönüm. Vecd olur, Kabe'ye durarım. Bak, Kabe'ye durmaktan vazgeçmiyor. Ama kıblem her yönüm artık. Çünkü ben her yerden hissediyorum, duyumsuyorum, özümsüyorum, tanıdık bir şey görüyorum orada ben. Peki marifet ne burada? Saklamak. Kepengi indiriyorsun. Anlatabildim mi? Diyorsun ki patron yok. <laughs> Mecbur. Niye? Çünkü marifet ilk önce hakikati iyice idrak ettikten sonra artık saklama ve yaşama sanatı. Bu zat cenneti, yani işte artık Cenab-ı Hakk'ın o e, ırci dön, gir, itminan bul ve huzur şehrine gir. Huzurumda ol, her an huzurda ol. Ama şu, sakın ha şunu unutmayın. Her an huzurda ol cümlesini bir açalım ve düzeltelim belki de. Bu insan da gaflete düşer.
Sakın unutmayın. Çünkü bizde de hemen yüceleştirme var. Aa, nefsi mutmaine, sen günah işliyor musun ya? İşler. İşlemez mi? Hani babasını işler hem de. Ama hızlı geri dön. Emmaredeki, levvamedeki, mülhimedeki bocalamaz. Çok hızlı fark eder, çok hızlı toparlar. Ha, ısrar eder mi? Edenleri de vardır. Onlar tekrar geldiği yere geri döner. Allah'ın hakkı üçtür ya. Anladınız mı? Hani, üç ısrar pat aşağı. Yani bu işte halk arasında söylenen sözlerin hikmeti biraz buralardan geliyor. Çok ısrar mı? Çok ısrarsa aşağıda. O zaman biraz da aşağıda oyalan. Niye aşağıda oyalan? E şimdi test edildin. Yani o şehirde bir teste tabi tutuluyorsun yani. Bu şehirde artık yavaş yavaş o şehirdeki komşuları tanımaya başlaya başlaya, başlaya başlaya, onlarla bağ kurmaya başlayarak orada e, manevi olarak, içsel olarak bağ kurar. Burada dükkanda berberse tıraş yapmaya devam eder. Ne yaptı? Ayrıldı. Tek bir vücutta ayrıldı, buluştu, ayrıldı, buluştu. Rüyada da onu yapar. Otururken de onu yapar. O kendiliğinden olur. Bazen bir önüne bir vizyon açılır. Yakaza denir buna. Pat, o yakaza alemine geçer. Rüyada onu çok artık rüyasıyla ilgili bir problemi kalmamıştır çünkü onun. Onun gördüğü artık hakikattir ve olacak olandır. Ve orada bazı remzler, semboller görmeye başlar. Dönüştürüyor çünkü. Dönüşecek çünkü yolculuk daha üç mertebesi daha var o yolculuk. İşte. Ama en mühim yer. Buradan sonrası der büyükler, yaşayan arifler, buradan sonrası çorap söküğü gibi gelir. En zor yerdir buraya çıkmak. Buradan sonrası bir seçenek. Ya ilerlersin ya hata işleyip pat geri düşersin. Sabote eder çünkü insan kendisini. Sabote ettikçe aşağıda düşebilir. Sabote etmeyi keserse devam da edebilir. Ama mutmainedeki insan çok az sabote yapar. Onun artık çok fazla, nasıl söyleyeyim, dünyevi bir derdi yoktur. O her fırsatta hakikati zikretmek ister, hakla buluşmak ister. Sanırım geçen sefer söyledim, buranın en tehlikeli yeri zühdür. Aşırı ibadet düşkün.
Sevdiğim hocalardan bir tanesi Mahmut Erol Kılıç Hoca buraya dair bir bilgi paylaşır. Der ki burada namazperest olmamak lazım. Habire namaz, habire namaz, habire namaz. Öyle değil. Resulullah peygamber, burası peygamberin şehri. Tavsiyesi ne? Sürekli oruç tutana diyor ki ben ara sıra yerim, ara sıra oruç tutarım. Sürekli namaz kılana diyor ki ben ara sıra namaz kılarım, ara sıra kılmam. Bakın ne var? İtidal. Yani abartma yok. Abartma neye varır? Putlaştırmaya varır. Şimdi namaz putlaşır mı? Putlaşır. Silah olarak Allah'a karşı kullanır.